Merhaba herkese, iyi akşamlar. Logo günlük grafik. Yani 38 üstünde takip ediyorduk. 1 Şubat'ta en son videoyu yapmıştım. 38'in pek altında bir kapanış veremiyor logo. Şurada piyasalar tabii hızlı yıkılırken 24 Ocak'ta 38.28'de kapanış verdi. Şimdi bu biraz yukarıdadır mavi. Yani 38.80 civarlarındadır. Ben biraz yuvarlıyorum konuşurken. Ama bu bölgeden kopamadığını gördük. Tekrar orada alıcılar geldi. Şu an için böyle net aşağı yönlü bir momentum yok. Onu söyleyeyim. Yani daha çok yataya benzetmeye başladı işi. Yani bu 38 koparsa dert olacak. O zaman kısa vade biraz daha aşağı doğru ben bir salınım beklerim. Bu kadar yataylığın arkasından bir kırılım olursa. Kendi adıma konuşuyorum yani. 38'i kırar, 37'den döner. Var mı bir garantisi? Ya hiçbir hareketin bir garantisi yok. Onu da söyleyeyim. Ama yani burada net satıcı konuma geçtiğini bana göre teknik anlamda gösterir. O yüzden önemli bir alan ve hala uzun bir zamandır bu alanı takip ediyoruz logoda. Yukarı yönlü hareketler zayıf. Yani bir kırılım yok. Bir teknik olarak yeni bir dip yapmıyor. Daha çok dediğim gibi sağa yayılım gibi bir durum gözüküyor. Ama yani yukarıda neredeyse öyle kısır tepkiler veriyor ki yani 41-41.5'a her gelişinde de satılıyor. Yani bir net bir satıcı var burada. Görünen o ki. Teknik anlamda yani mum grafiğe baktığım zaman net bir satıcı var. 41'e yaklaşırken hiç affetmiyor bu satıcı. Hemen elinde avucunda ne varsa veri veriyor piyasaya. Bu kısmın bir kırılması lazım arkadaşlar. 41.5 üstü kapanışlar logoda muhtemelen bir canlılık sağlayabilir diye düşünüyorum. Bu buradaki satıcının artık gücünü kaybettiğinin işareti 41.5 olabilir. O yüzden bu alan kırılmadan çok güvenli bir grafikte olmayacak tabii bir tarafından. Yani ya 41.5'u yukarı bir kıracak, şöyle bir 41.5'lar 42'ler gelecek. Logoda bir hareket başlıyor mu diye o zaman bakacağız. Veya artık bu sıkışacak bir yerde 38'e doğru o kısım kırılacak. Yani burada olası senaryo budur. Takip edilmesi gereken senaryo da bana göre budur yani. 38'in altı riskli bir alanı ifade ediyor çünkü oldukça. Yani 200 ortalama daha önce çok uzun zamandır aslına bakarsanız 2019 Kasım'da çıktı üstüne. Bakın şurada pandemide sadece bir sarkma var. O da normal. Borsa %50 değer kaybetti neredeyse. 124 binden %50 değil de %40, 30 civarı, 35 civarları 84 bine gevşedi o dönemde. Yani buradaki tepki çok normal o yüzden. Ama 2019'dan beri 200 gün ortalamayı ya bırakın kırmayı pek yaklaşamadı bile. Yani şurada bir Temmuz'da var yaklaştı. Onun dışında pek temas bile edemedi. Uzun süre sonra ilk defa 200 ortalamaya gördüğümüz gibi temaslar sıklaştı. Hatta iç içe hafif böyle altında kapanışlarda gelmeye başladı. O yüzden Önemsiyorum yani oradaki 38 liraya. Çok fazla bir ilgi de şu an var diyemiyorum. Bir miktar düştü. Günlük hacmi, biraz işlem sayısında gerileme var. Net bir bekleme alanı yani bu haliyle net bir bekleme alanı. 44 RSI o dengeli, o da dengeli. Yani RSI ve MACD zaten çok fazla bir kopya veremez size burada. Hareketler çok kısıtlı bir alanda gerçekleştiği için onlar da yataylaşır zamanla. Al keser bir gün, bir gün sat keser, bir önemi olmaz. O yüzden hani göstergelerinde oldukça dengeli olduğunu görüyoruz. Yani MACD şurada bir al kesti ama orada borsa 24 Ocak'ta tabii eksi 5'ler falan gelince borsada yani oradaki %4'lük hareket onu al kestirdi MACD'ye. Bir önemi yok şu andaki göstergelerin. Durum bu. Tepede bekliyor. En azından logonun bence olumlu yanı o, onu da söyleyeyim. Yani çok böyle salmadılar logoyu aşağı. Beklenti var demek ki. Ben bunu yoruyorum. Bir beklenti olabilir. O yüzden de böyle hani kamyonla lotu yıkarlar yatırımcıya. Kimse alamaz, böyle rezil olur senet. Öyle bir hale girmemesinin nedeni de bu tabi. <clears throat> Bir beklenti olmasaydı büyük ihtimal buradan çok sert satışları görürdük. Uzun taşıyacaksanız her zaman söylüyorum. Yani orta ve uzun vade şeyiniz varsa, planlarınız varsa benim videolarım daha çok kısa vadeyle alakalıdır. Orada temel analizcilere sormanızı, danışmanızı tavsiye ederim. Herkese iyi akşamlar.